Uzak Şehir öyle bir noktaya geldi ki artık hiçbir karakter eskisi gibi olmayacak. Boran'ın komadan uyanması, Alya Cihan ilişkisinin itirafı, Ecmel'in şok eden gerçeği. Hepsi tek bir bölümde hem Albora konağını hem de karakterlerin kaderini kökten değiştirecek. Bu bölümde yaşanacak gelişmeler sadece dramatik değil, dizinin tüm dengelerini altüst eden bir deprem etkisi yaratacak. Boran gözlerini açtığında hayatının darmadağın olduğunu fark eder. Bir yıl boyunca komada kaldığını, bir trafik kazası süsü verilerek öldürülmeye çalıştığını öğrenir. Onu kurtaran ise Orgun'dur. Ancak en büyük soru zihnini paramparça eder. Bunu bana kim yaptı? Cevap çok serttir: Ecmel. Bu gerçek yalnızca Boran'ın değil, konaktaki herkesin hayatını yeniden şekillendirecektir. Boran komadan uyandığında her şey değişmiştir. Karısı Alya artık kalben başka birine bağlıdır. Oğlu Cihan Deniz, onu tanımamaktadır. Kardeşi Cihan ise hem yuvasına hem ailesine sahip çıkmış görünmektedir. Boran'ın içinde yanan ateş tam da bu noktada büyür. Benim hayatımı çalan kim? Boran sonunda Alya ile yüzleşir. İçindeki kırgınlık ve öfkeyle Alya'ya sorar. Ben komadayken beni kardeşime nasıl eş olarak verirsin? Alya gözlerinin içine bakar ve acı dolu gerçeği söyler. Evet, seni Cihan'a emanet ettim ama sonra ona aşık oldum. Bu cümle Boran'ı bir kez daha öldürür. Yıkılan güven, kaybolan aşk, elinden alınan hayat. Hepsi birleşince Boran artık eski Boran olamaz. İçinde karanlık bir yan uyanmaya başlar. İlk hedefi ise Ecmel'dir. Onu öldürmeye gider fakat Ecmel'in dudaklarından dökülen cümle her şeyi altüst eder. Boran, beni öldüremezsin. Çünkü ben senin babanım. Bu itiraf Boran'ın aklını başından alır. Sadakat'in yıllardır sakladığı sır ortaya çıkar. Ecmel'in manipülatif sözleri, Boran'ı yavaş yavaş kendi tarafına çeker. Boran, ailesinin kendisine ihanet ettiğini düşünmeye başlar. Alya onu sevmemiştir. Cihan karısını almıştır.
Sadakat gerçeği saklamıştır.
Bu zehirli duygular Boran'ı Ecmel'in karanlık tarafına iter. Artık Albora konağında iki cephe oluşur. Cihan, Alya, Şahin, Kaya ve Nare bir tarafta. Boran, Ecmel ve Demir diğer tarafta. Şahin bilincine kavuştuğunda abisinin değişimini görünce büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Boran'a Ecmel'le nasıl işbirliği yaparsın diye sorsa da Boran artık kimseyi dinlemeyecek kadar kararmıştır. Konak tamamen ikiye bölünecek, kardeşlik bağları kopacak, geçmişin sırları kanlı bir savaşın kapısını aralayacaktır. Sadakat ise iki oğlu arasında çaresiz kalacak, ne yaparsa yapsın bu savaşı durduramayacaktır. Uzak şehirde yaklaşan fırtına sessizce büyüyor. Boran'ın karanlığa sürüklenişi, Ecmel'in kırlı oyunları ve Albora ailesindeki büyük bölünme diziyi bambaşka bir seviyeye taşıyor. Bu bölüm yalnızca bir bölüm değil, dizinin kaderini değiştiren tarihi bir kırılma noktası. Eğer tüm bu çarpıcı gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız, gözünüzü uzak şehirden ayırmayın. Çünkü bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.